Merhaba arkadaşlar, ben Emrah ve bugün sizlerle beraber eee Heed and Seek midir nedir öyle bir nane oynuyoruz. Ve yanımda Can var.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Kanki ben kurabiyeyim lan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee ş- neydi ona, Heed and Seek midir ne yaran başı işte oyun oynuyoruz. Yanımda Emrah var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk kanki.
Da bu ne? Ben Ocak.
Kanki şimdi bir yere dur ve yani böyle nasıl diyeyim, içi hani bir tane böyle önüne kutucuklar çıkıyor ya.
Lan adam lan saklambaç Emrah, bu saklambaç.
Aynen, ben saklandım şu an bir yere.
Hide and Seek dedik ya oğlum biz.
Oğlum bir yere konumlan şey oluyorsun, o yere saklanıyorsun biliyor musun? Ama ben şu an kurabiyeyim ben nasıl saklanacaksam artık. Yok lan.
Amına kodum salakları beni göremiyor.
Diyor ben kurabiye değilim kanki. Müzik müzik kutusu var başımda.
Neyse o. Bende de ocak.
Ay evet.
Şş, beni göremiyorlar lan. Yattın mı sen hiç?
Hı?
Öldün mü hiç?
Yo ben şu an oturuyorum oğlum, bir yere geçtim oturdum.
Dur adama vurup kaçacağım.
Yok lan, senin periştanı sikerler.
Lan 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 lan.
Oğlum elemanın teki koşuyor lan. Fırın mısın sen?
Ha.
Seni gördüm lan, mama zıplıyor.
Adamlar kovalıyor.
Hatta roketin <laughs> altına girdi.
Ananı sikeyim, beni öldürdüler.
Roketin mavi bir şeyin altına girdin değil mi?
Ha.
Seni parayı. Ama o adamları görüyorum.
Başlangıç yanlış oldu ama arkadaşlar.
Crafting table var bir tane şimdi.
Sen nesin Emre?
Ben müzik çalarım. Hani bu C D takılan var ya.
Biliyorum biliyorum.
Furnace geberdi yazıyor.
Lan ne oldu lan?
Ne oldu? Oyundan mı çıktın?
Ha. Sana geliyor mu?
Yok. Sen oyundasın oğlum. Ha sen bana bir şey mi atmaya çalışıyorsun? O elemanlar oluyor oğlum, bana olmaz.
Sen şu an ben seni öldürüyor mu?
Ya. Niye vurmaya mı çalışıyorsun bana? Ama.
Yok oğlum, başka birisini, başka birisi galiba, bilmiyorum ki.
Aynen sen Furnace'ın değil mi? Başka birine şey oldun. Işınlandın. Gamer Hasan mıdır ne?
Aha birisini buldum. Kaçıyoruz bu çocuk ya, aldım.
<laughs> Sen şu an insansın değil mi?
Evet arkadaşlar, saklambaçta daha demin Heed and seek midir ne yaran başı dedi. Kusura bakmayın.
Abi ben bir yere konumlandım var ya. Aha, crafting table koşuyor. Aha, biri kovalıyor onu. <laughs> Sen misin lan o?
Yo.
İki kişi var. Crafting table'ı kovalıyorlar. Senin öldüğün yerden geçiyor şimdi ikisi de.
Aha doğru, gördüm gördüm.
<laughs> Sen neredesin lan? Ama benim yerimi kimse bulamaz. Çok güzel yere konumlandım. Şimdi gelip beni öldürürsen şaşırmam amına koyayım. Adam öldürdüler.
Ne oluyor lan?
Abi adam öldürdüler.
Öldürdün mü? Öldürdüler mi?
Ha, hardcore yaptılar. İki kişi. Adam sıkıştı, kaçamadı. Aa, bir tane mal geziyor. Aa, bir daha varlar orada. Kanki o senin öldüğün yerde iki kişi var. Birbirlerine çömüyorlar. Sen neredesin lan?
Valla ben de öyle geziyorum. Emrah seni bulursam amına koyacağım seni. <laughs> Aha buldum bir ipneyi. <laughs> Emrah kesiyor. Kaçtı.
<laughs> Kanka iki kişi koşuyor önümde şu an.
Kaçtı mı bilmiyorum, ne oldu, öldü.
Dur lan, şu sen misin?
Aa buldum ipne daha. Emrah kaçıyor.
Şu kanka sakın ha vurma, sakın ha vurma.
Sen misin?
Ananı sikeyim.
Alo.
Kanka ben kaçıyorum şu an, öldürdüler beni. Amına koyayım ya. Bu kim lan?
Vallahi birkaç kişi öldürdüm ama ne olur bilmem.
Kanka burada niye bekliyoruz biz?
Oğlum şöyle bir şey bu bloğa vurunca böyle çok garip bir ses çıkıyor ya.
Oğlum ben niye burada bekliyorum lan?
Bekle başlayacağım.
Lan ilerleyemiyorum. Ha dur, bunlar ilerledi. Ha şimdi ben de yo.
Ha ne oldu?
Oyun mu bitti?
Aynen.
Kazandılar lan. Biz kazandık insanlar. İnler koşere size.
Sus lan ipne.
Aha bir tane blok görüyorum lan.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Emrah'ın da kanalını açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, ben de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Canın kanalına da abone olursanız seviniriz.